Rüyada biber görmek, çeşitli renk ve şekilleriyle farklı tabirler içerir. Yeşil biber zahmetle elde edilecek mala, bazen dedikodu yüzünden yaşanacak sıkıntılara işaret eder. Mevsiminde görülen taze yeşil biber helal rızık ve kazançtır. Turşusunu yahut yemeğini görmek, paranın hayırlı işlerde kullanılacağına delalet eder. Kırmızı biber arzulara ve dileklere işarettir. Tatlı ise küçük olumsuzluklarla karşılaşmaya, acı ise üzücü haber yahut dedikodunun yol açacağı sıkıntılara delalet eder. Toz biber görmek, sert bir haber yahut eğlence düşkünlüğü manasına gelir. Karabiber görmek, hayatta yaratıcı olmaya, karabiber öğütmek yahut yemeğe koymak, hayatında değişimlerin olacağına işarettir. Çok acı biber görmek yahut yemek, pişmanlığa, dedikoduya meyil yüzünden belaya uğramaya işarettir. Normal biber ise heyecan verici bir haber almaya delalet eder. Biber toplamak, yeni işe başlamak, mutlu günlere kavuşmak, aşk ve sevgiye nail olmak anlamına gelir. Sarı biber görmek, iyimserlik, güven, sevinç ve enerjiye işarettir. Biber satmak, hastalıktan şifaya, biber almak, geçim sıkıntısının son bulmasına delalet eder. Biber dolması ise bereket, sevinç ve afiyet manasına gelir. Biber gazı görmek, kendini güvende hissetme yahut bir baskıyla karşılaşma işareti olarak yorumlanır. Allah Teala rüyalarınızı hayırlara çıkarsın. Sizleri bolluk ve bereketle rızıklandırsın. Kardeşlerim, Allah'a emanet olun.